Selamünaleyküm lise son öğrencilerimiz. Bugün sizlere inşallah matematikte teorem 7'ni anlatacağız. Teorem 7'de bizde 5 teorem yardı. Matematikte son bölümde teorem 7 birinci teoremdi. Bu 5 teoremden her yıl birisi gelir ve üzerine 10 puan vardı. Bu 10 puan seni bir üniversiteden bir yerden bir yere gitmek yeri sende belirler. Ve bunu ne terk eləklə, ne de bırakıyla innehu ezbere. Bunu anlayına ta ki 10 puanı bizimle tabi zaman edəsən. Gələn indi teoremlerde ilk önce size 1, 2, 3 şey bizde əsasiyyət verim size. Hatta ki ondan sonra teorem 7'ni anladım size. Teorem 7'ye geçmeyenden evvel əsasiyyətimiz nədir? Bizde burada bir noktaydı. Bunun adı bizde nedir? Noktadır. Nokta. Biz burada ne ettik? Bir nokta ettik. Tamam. Geldiyse biz burada bir ok ettik. İki ucu var bende. Bu oka ne diyorlar? Bu oka, iki uclu oka doğru diyorlar. Ne diyorlar Özlem? Doğru diyorlar. İki ucu var. Tamam. Geldiyse biz burada bu şekilde biz normal hayatta ne diyoruz Özlem? Levha diyoruz. Burada teoremlerde nedir o Özlem? Düzlem. Bir düzlemdir. Tamam. Bir düzlemdir. Bunun adı sende nedir? Düzlem. İndi bildik. Bu bizde nedir? Nokta. Bu sende doğrudur. Bu da bizde nedir? Düzlemdir. Tamam. Gələk bunları silək. Bizde eğer ki geldiysek bir düzlem çizdiysek, bu düzleme de dik olacak ne ettiysek bir düzlem yaptıysak. Necə? Aha. Bu bir düzlem, fərz edəğin, bu X düzlem. Bu da bizde Y düzlem. Bu iki düzlem birbirlerine nerede? Diktiler. Biz bilirik dik nədir səndə? Hər dik keliməsi 90'dır. Hər dik keliməsi bizdə 90'dır.
Tamam. Bu iki düzlem bak bak. Burada bu hat burada necə bir açı oluşturdular? 90. Tamam. Gələğin bir ayrı bir not alağın, ondan sonra geçəğin teorem 7'ye. Bizde fərz edəğin bunun içinde bir doğru ettik. Bunun içinde ne ettik? Bir doğru ettik. Görsen? Bu doğru. Buna geçmeyenden evvel bu iki düzlem sende kesişirler. Bir noktada sende ne edirler? Kesişirler. Bu noktacı sende kesişim noktalardır. Harda birleşirler bu iki levha? X'ten Y sende harda kesişirler? Burada. Burada sende dikkat ettiyse burada sende bir doğru oluşturdu. Burada bir nokta, burada bir nokta. Ne oluşturdu? Bir doğru oluşturdu. Kesişim noktasında kişisi məndə bu bir levhadır, bu da bir levhadır. Harda kesişirler? Burada. Kesişim noktasında məndə ne oluşturdu? Bir doğru oluşturdu. O doğruya fərz edelim burada A, bura B. Fərz edelim bu doğruya çal. Oluştu. İki levha, iki düzlem sende kesişti. Bir doğru oluşturdu. A, B. Getirdiyse bir doğru da biz özümüz çizdiyse bu doğru, bu doğruya sende nedir? Diktir. 90'dır. Bu doğru, bu doğruya nedir? Diktir. 90'dır. Bizde bir kelime var. Dik kelimesi sen dediyse, yani manası sen ne deyipsen? 90 deyipsen. 90 da deyipse, yani manası sen ne deyipsen? Dik deyipsen. Yani her ikisi de sende aynı anlamda. Sen deyirse mesela koy burada da verağın bizde C, burada verağın D. A bu doğruya. CD desen A B'ye sende nedir? Diktir. Aynı vakitte sende neçədir? 90'dır aralarındaki açı. Sen deyirsə CD A B'ye sende 90 dərəcədir ara yerlərindəki açı, yəni birbirlərinə nədir? Dikdirlər. Tərsi də səndə nədir? Doğrudur. İndi gələk bir son şey göstərim sizə, ondan sonra geçəlim teoremə. Biz bilirik, bu bizdə X fərz edəlim. Bu da bizdə nədir? Y-dir. Bu ikisinin arasındakı açı bizdə yancadır? 90'dır. İkisinin arasındakı açı 90'dır. Geldiyse mən bir nokta daha koyduysak, bu nokta, bu nokta her ikisine sende nedir? Diktir. Necə? Bak, buradan açı buna nedir? Dik. Buradan da açı buna nedir? Aynen diktir. Bakın.
Bu ikisi sende nedir? Diktir. Buradan da getirdiyse, bunu böyle koyduysak. Bizde bu açı sende yancadı 90. Burada da bu açı bunu ile yancadı sende 90'dı. O zaman bu her ikisinden sende nedir? İki doğruya. Böyle sende bir doğrudur. Bu da bir doğru. Bu yeni gelen doğru sende. Her ikisinden sende ne oldu? Dik oldu. Buradan buna, buradan da buna sende ne oldu? Dik oldu. Deri bir doğru her iki doğruya da dik ise o doğru o düzleme kamileten diktir. Yani bu mesela bu doğruya çay. Burada senin de neyin vardı? Koy diyelim. Bir doğru var. Bu sende bu kaleme çaydı. Bu da sende bu kaleme çaydı. Bu da geldi sende doğru dik oldu. Şimdi gösterdik size. Manası sende ne anlamına geldi? Bu doğru bütün düzleme sende nerede dikti? Yani bu düzleme hepsine sende nerede? Dikti. Bu doğru sende buna dik ise, buna da dik ise, yani bu doğru bu düzleme x düzlemine sende nerede? Dik hepsine. Bu sende ne düzlemidir? X düzlemi. Bu sende ne düzlemiydi? Y düzlemi. Bunlar kaslar bizde gel abi indi neye? Teorem 7'ye. Teorem 7 bakalım bizde ne ister? Sen bunların hepsini anladıysan, sen bunu kamileten anlayıpsan. Bu sende əsasiyat idi, bu sende indi şərh. Teorem 7. Sorunun gerçekten anlatından anlayasan. Her soruda tələbəyə bir nişan vermişəm. Her sorunun sorudan farkı bir şey vardı. O da. Teorem 7. Eğer iki düzlem dik ise birbirine. Dur. Sorunu burada kes. Evet. İki düzlem birbirine ne dersen de diktiler. Bu sende ne düzlemidir? X düzlemi. Bu sende ne düzlemidir? X düzlemi. Tamam. Bir düzlem de olsun, iki düzlem olsunlar. Birbirlerine ne olsunlar sende? Dik olsunlar. Güzel. Bu da Y düzlemi. X düzlemi, Y düzlemine senden olsun? Dik olsun. Şimdi bir kez evveli burada anlattık. Bu buna ne oldu sende? Dik oldu. Ara yerlerindeki açıya bak. Sende neçədir? 90. Aralarındaki açı sende neçə? 90. Soruya devam edelim. Birisinin içinde olan ve ortaka dik olan diğer düzleme de sende nedir? Dik olacaktır. Dedi sende birisinin içinde olan bu düzləməkə dəqiq bunun içindəki bir nokta ortaq bunların bu X düzləmidir, bu da Y düzləmidir. Bunların ortaqları kimdir? A'dan B, A bura. Bura səndə X-dən Y-in səndə nə idi? Ortağıdır. Dedi birisinin içinde bulunan yani nokta ortağa səndə nədir? Diktir. Ortağa səndə nədir? Diktir. Yani səndə bu nokta CD A B'ye səndə nədir? Diktir. Nasıl? Bak. Yine bir şey evvel anlattım sana. Bu buna səndə nədir? Diktir.
90 derece. Bu buna sende nedir? 90 derece dik. Güzel. Dik olacaktır. Bura kadar bitirdi sende. Sorunu kamileten bizde bitirdi. Gelelim şimdi biz bunu necə resim edək? Güzel. Gəlin mən bir X düzləm edərik. Bir Y düzləmi edərik. Güzel. Birbirlerine nədirlər? Dikdilər. Bunların səndən olar bir kesişim noktaları olar. O kesişim noktalarına nə veririk? A'dan B. Burasında A, burasında B. Burasında A, burasında B. Bu səndə A'dan B bir doğru deyil. Bəli. Dedik birisinin içinde bir doğru. Diğerine səndə nədir? Diktir. Bunun içinde ne ettik? Bir doğru ettik. Diğerine səndə bu ortak ayrıta səndə neydi? Dik idi. O da bu buna səndə nədir? Diktir. CD, AB'ye səndə nədir? Diktir. Gəldik biz özümüzdən də bir nokta edərik. Buradan D-də aynen bu noktadan gətiririk. Buraya səndə nə edərik? Bir nokta edərik. Bir doğru edərik. Tamam. Buradan C'den D'ye bir doğru. A'ya B'ye bir doğru. D'den I'ye səndə nədir? Bir doğru. Gəlin indi biz kanıtlaması gereken səndə nədir? Dir anlat mənə necə CD, AB, bu CD, bu eksi hepsine səndə nədir? Dikdir. Eksi hepsine səndə nədir? Dikdir. Gəl abi. Sen burada ne görürsən resmi? Sen resmi beyninde ezber edipsən. Sen burada resimde ne görürsən? Bura endirəsən özün. Tamam. Necə? Gəldik. Dir sənə x dikdir nəyə? Y-a. Hər məhəl dik keliməsi, dik işarəti bizdə 6-cı bölümdə nə ilə göstərilir? Tərs T. Tərs T. Tərs T. Tərs də belədir. Bu nə təni? Tərsidir. Bu dik anlamına gəldi. Güzel. Gəl abi. X səndə dikdir nəyə? Y-a. X dikti Y-a. Güzel. X dikti Y'ya. Burada bunu görürük. X'den Y səndə ara yerlərindəki açı nədir? Dik. X'den Y bir kesişim noktaları vardı. Bir yerde səndə kesişiblər. Deyək kesişim noktasında sənin üçün nə oluştururlar? A'dan B. X'den Y kesiştikləri noktada səndə A'dan B'ni oluştururlar. X'den Y səndə nə edirlər? Bunun nəyin işarətidir? Kesişim. X'den Y səndə kesişirlər. Nə noktası, nə doğrusu oluşturdular məndə? A, B. A, B. Hər məhəldə doğrunun üzərində bir belə səndə bu doğru əlaməti olur. Tamam. X'den Y səndə bir kesişim noktaları var. O noktaki səndə nədir? A'dan B. X'den Y kesişdilər. A, B doğrusunu mənim üçün oluşturdu. Gəl daha nə görsən? CD-də sənin nəyin vardı? Bir doğru vardı. CD bu doğru kimin içindədir? Y düzləmindədir. Yəni Y düzləminə aiddir. CD aiddir nəyə? Y düzləminə. CD aiddir nəyə? Y düzləminə. Güzel. X'dədir? Yox. Y düzləminin içindədir. Y düzləminə aiddir.
Bir de ne görürük? CD dikti neye? AB'ye. CD dikti neye? AB'ye. Dik dedik necə yazılır belə? Görürsən? CD dikti neye səndə? AB'ye. Güzel. Usta bayaq demədik DE'ni. DE'ni nə dedim sənə? Dedim biz özümüz fərz etdik. Soruda demir mənə. Tamam. Biz indi gələlim bir küçük üzerinden geçək. Dedik X-dən də dikdi nəyə? Y-a. Kesiştiler bir nokta oluşturdu AB'ye. X-den Y'ın kesişim noktası nə səndə? AB'dir. Doğrusu. CD kimin hansı düzləmdədir? Y düzləmindədir. CD neye dikti? AB'ye. Bitti. İndi gələk bunu kanıtlayağın. Bitti diyorum. 10 dereceni aparasın. Beleş. Gel. Sen de anlayağın kanıt bizde nədədir? X'dədir. Sen noktanı harada çizdin? X'de. Səndə nədədir? X'dədir. Yox Y-da. Səndə X'dədir. Gərək sən deyəsən bu buna dikdir. Hətta ki mən Y səndə X'ə dik olsun. Necə? Bax. Biz nə dedik? Dedik bir nokta da çizdik DE'ye. Tamam. CD DE'ye səndə nədir? Dik dəqiqi. Burasındakı açı səndə neçədir? 90 dəqiqi. Bəli. CD DE. Ən əvvəl CD-ni, DE-ni dirir, sonra CD-ni dirir. Burada bizdə. Bax, sən hər məhəl sırayla yazarıq özün. Tamam. Məndə DE bir nokta çizdik. Nədir səndə? Dikdi nəyə? AB-yə. DE dikdi nəyə? AB-yə. Görsən? DE dikdi bizdə nəyə? AB. Arasındakı açı səndə neçədir? 90. Arasındakı açı 90. Dedi sənə, görsən nə yazdı sənin üçün? Çizeriz. Bir DE biz özümüz çizdik. Dikdi nəyə? AB. Çizeriz. Bir düzlemde, bir doğru üzerindeki bir düzlemde, bu düzleme içerisinde, X düzlemde, tamam. Bir düzlemde, bir doğru üzerindeki belirli bir noktadan bu doğruya dik olacak şekilde tek bir doğru çizebiliriz. Burada bunun ne anlamı anlatır sana? Dir sen de bu doğru bir düzlemde, bu düzlem içerisinde bir doğru üzerinde sen birden burağa bir nokta çizeceksin. Buradan bəs bir nokta çizebiliriz. Bu noktadan ayrı bu noktanı ayrı bir nokta çizebilmərik. Bunu anladım sana nedir? Sen bu kalemi koydun buraya. Bu kalemin bu tahtaya dəydiği yerden ayrı bir kalem çıxabilir? Yok, bəs bir kalemdir. Sen de bir düzlemde bir doğruya dik olacak bu noktadan tek bir doğru çizebiliriz. Ayrı bir doğru çıxarda bilməzsən. Yani DE'den başqa bir nokta da çıxarda bilməzsən beləsin. Tamam. Bir sənə bir düzlemde bir doğru üzerindeki belirli bir noktadan, burada hər necə olmuş bir noktadan bu doğruya səndə dik olacaq tek bir doğru çizebilirik. Başqa doğru çizebilmərik. Gəl abi. Ayrı səndə bunu özü verib sənə deyir, verilənlərdə deyir CD səndə aiddir nəyə? CD nəyin içindədir? Var.
Aynı vakitte CD kime dik idi? AB. CD dik idi sende neye? AB doğrusuna. Gel. Kaldı bizde son 3 noktası bitti. Diri sende X'ten Y birbirlerine kesiştikleri noktada ya da ara yerlerindeki açı sende kimdi? Kim birleştirdi özleri? AB. X'ten Y'yi birbirine kim bağladı? AB. X'ten Y'yi kim birbirine bağladı? AB doğrusu. Tamam. Buna her mahal onu yazdıysa diyesen iki düzlem açısına aittir. Yani iki düzlemin sende açısını ne belirleyip sende? AB. Ara yerlerindeki açı sende AB. Dedi burada sende bir açı oluştu CDE arasında. O açı yaşa sende ne çatı? 90. CDE. Yani C, D, E. Tamam. Gel. Dedi sana CDE açısını senden neçədir? 90'dır. İki düzlem açısının ölçüsü kendisine ait olan açısının ölçüsüne sende nedir? Eşittir ve tersi de doğrudur. Kendisine ait olan açısının ölçüsüne eşittir ve tersi de doğrudur. İki düzlemin açısı sende burada. X'den Y birbirlerine ne eder? 90 derece. X'den Y birbirlerine ne eder? 90 derece. Dir buradaki doğrular da birbirlerine ne olarlar? Açıları neçədir sende? 90 derece olar. Eşit olar. Burada X'den Y birbirine 90 olanda bunların içindeki doğrular da birbirlerine ne olarlar? Dik olarlar. Fərzələ onlar birbirine eşit olanda bunlar birbirlerine ne olarlar? Sende eşit olarlar. Bak nedir? İki düzlem açısının ölçüsü. İki düzlem açısının ölçüsü sende neçədir? 90. Kendisine ait olan açısının ölçüsüne eşittir ve tersi de doğru. Kendisine ait kim var? Noktalar az değil. Geçer. Dir sende CD dikti neye? DE'ye. Tamam. CD dikti neye sende? DE'ye. Güzel. Ve aynen vakitte bunlar ikisi birbirine dik ise aynı vakitte birbirlerine neredir açıları? 90'dır. Tersi de doğrudur. Yani bir kez evvel dedim sana. Dedim 90 ise dikti. Dik ise 90'dır. Eğer iki doğru arasındaki açının ölçüsü 90 ise bu iki doğru birbirine sende nedir? Diktir. Tersi de doğrudur. Yani edebilsen de diyesen, yani diri sana eğer iki doğru arasındaki açı sende ölçüsü dik ise bu iki doğru arasındaki açı sende nedir? 90'dır. Burada sana nedir? Açının ölçüsü sende 90 ise bu iki doğru birbirine sende nedir? Diktir. Yani sen dersen CD DE'ye sende 90 ise açısı DE sende nerede CD'ye dikti. Tersi de doğrudur. Yani dik ise 90'dır. 90 ise diktir. İşte de aynen anlama geldi. Gel abi. Der sen dedi o CD dikti neye? DE'ye. Bu doğruya sende nedir? Dikti. CD sen dedi o AB'ye sende nedir? Dikti. Ne dedim sana? Dedim eğer geldiyse sende bir nokta Bu sende doğruya çağdı AB. Bu da sende D idi. Bu da sende CD idi. CD hem buna dikti hem buna. CD hem AB'ye dikti hem DE'ye. Dedim sana bir doğru iki doğruya dik ise sende bu doğru o düzleme hepsine sende nedir? Dikti. Bir doğru sende iki doğruya dik ise bu doğru o düzleme ikisine de sende nedir? Hepsine dikti. Burada sende CD hem AB'ye dikti hem DE'ye sende ne? Dikti. Bir sende bir doğru bir düzlemin kesişen iki doğrusuna, bir doğru iki düzlemin doğrusuna. Tamam. Dik ise bu doğru düzleme de sende nerede? Bu düzleme ekse sende hepsine nerede? Dikti. Ve istenen de bizde nerede? Budur. Bu Teorem 7'nin bizde anlatımıydı.